Merhaba, Jaecoo Plaza Kocaeli Kaya'dan Oğuz ben. Bugün e, sizlerle sıkça sorulan hem sosyal medyadan hem buraya gelen müşterilerimizin sıkça bize sormuş olduğu sorular üzerine, biliyorsunuz ki şu anda çok fazla dillendirilen ve konuşulan bir e, yatırım teşviği e, ve fiyatlarımızın gidişatıyla alakalı e, beklentilerimiz var. Bunlarla alakalı bir açıklama e, yapacağız sizlere. E, şimdi öncelikle haklısınız. Beklenen vergi indirimi tüketicilerin kararlarını bir süreliğine ertelemelerine neden oldu. Ancak Jaecoo olarak bu süreçte müşterilerimize destek olmayı sürdürüyoruz. Yeni vergi zamlarının hiçbir şekilde fiyatlarımıza yansıtmadık. Bunun yerine rekabetçi bir fiyat politikası izleyerek premium segmente dahi ulaşılabilirliği ön planda tuttuk. Bu Jaecoo araçlarını tercih eden müşterilerimiz için de önemli bir avantaj sağlıyor aslında. Jaecoo Premium bir segmentte olmasına rağmen fiyatları sınıfında lider konumda tutmayı amaçlıyor. Vergi zamlarının etkisini sınırlandırarak tüketicilere daha uygun koşullarda yüksek teknolojiye, dört çarpı dört performans ve premium bir sürüş deneyimi erişim imkanı sağlıyor. Bu durum Jaecoo'nun kalite ve fiyat dengesini en iyi şekilde sunduğunun bir kanıtıdır aslında. dört çarpı dört seçeneği Jaecoo'nun premium tasarım anlayışıyla birleşerek sadece güçlü bir araç değil, aynı zamanda özgürlük ve güven sunan bir çözüm haline getiriyor. Hem şehir içi sürüşlerde hem de zorlu arazi koşullarında üstün yol tutuşu ve güvenlik sağlıyor. Bu özellik hem macera tutkunları hem de şehirde prestijli bir sürüş deneyimi arayanlar için mükemmel bir seçim. Bu noktada plazamızda her gün ve saatte sunmuş olduğumuz test sürüşü imkanıyla siz de bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Burada aracın araç alma ya da almama kararı bizim için öncelikli değil. Ee, öncelikli olan şey gerçekten bu markanın size sunmuş olduğu bu premium aracı gelip burada test edip deneyimlemeniz. Kesinlikle Jaecoo hem fiyat hem performans hem de premium algısıyla segmentte rakipsiz bir seçenek. Müşterilerimiz yüksek kalite malzeme, ileri teknoloji, dört çarpı dört performans ve şık tasarımı sınıfın en rekabetçi fiyatlarıyla sahip oluyor. Bu Jaecoo sadece, bu da Jaecoo'yu sadece bir araç değil, aynı zamanda prestijli bir yatırım haline getiriyor. Jaecoo premium bir yaşam tarzını herkes için erişilebilir kılmayı hedefliyor. Vergi indirim beklentilerine rağmen fiyatlarımızı rekabetçi tutarak müşterilerimizin memnuniyetini en üst düzeye çıkardık. dört çarpı dört seçenekleri, güçlü tasarımı ve yenilikçi özellikleriyle bu araçlar hem güvenli hem de prestijli bir sürüş deneyimi sunuyor. Şu an Jaecoo'nun avantajlarından faydalanmak için en doğru zaman. Herkesi showroomlarımıza bekliyoruz.